Arkadaşlar merhaba. 320 doları 10.000 dolar yapma serüvenimizde birinci günümüz. 6 ay içerisinde bunu 10.000 dolara çıkaracağız. Burada trader mantığını size anlatmak istiyorum. Tabii uzun vadeli alımlar yapabilirsiniz. Diğer YouTuber'ların dediği gibi sepet yapabilirsiniz. Ama profesyonel bir trader'ın parayı nasıl 30'a katlayabileceğini, kademe kademe günlük küçük alımlarla bunu yapabileceğini, yani bunu kumar gibi değil de risk olmadan kademe kademe alımlar yaparak nasıl arttırabileceğini göstereceğim. Gün gün içerisinde 10 pozisyon. Dün saat 10'da başladık arkadaşlar. Twitter'dan takip edebilirsiniz. Attım size zaten. Saat 21.38'de bitirdim. Şu anda toplam 10 alım yapmışız. Toplam kar marjımız %50 oynadığımız oranlarda şurada görebilirsiniz. Bunun dışında kontrol ettiğinizde 8 long, 2 short pozisyon açılmış. Tam %10 kar etmişiz ama şurada komisyon ve fonlama oranında 0.32 ödediğimiz için 51.68'lik bir para olmuş yani. 31.68 kazanmışız. %9'u bir günde kazanmışız. Hedeflerimizde %9'luk yani 351 sınırına geldiğimiz rakamda 30'unda 27'sinde 326 olmamız gerekirken biz 351'e geldik. Yani 3 gün önde gidiyoruz. Bazen eksik gidebiliriz, bazen fazla gidebiliriz. Bu ayki hedefimiz 579.64. En son baktığımızda 6. ayın sonunda sonlarına doğru 10.000 dolar hedefimize ulaşmaya çalışacağız. Çok zorlu bir süreç biliyorum ama şunu unutmayın. İyi bir trader 320 doları 10.000 dolar yapabilir ve ben buna inanıyorum. Başarılı da başarısız da olsak bu serüven devam edecek. O bizim ilk günümüz. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olun. Durmadan eğitim videoları çekmeye çalışıyorum. Kaliteli içerikler şeklinde. Abone oldukça, kanalı izledikçe siz de bunları başarabilirsiniz. Teşekkürler.